Vay merhaba video. İlk önce kartlarımı göstereceğim. Çok iyi kartlarım var. Ronaldo da var, Messi de var. Bunu seçiyorum. Zico. Bu arada Zico inanılmaz zor çıkıyor. Hop.
Bir tane ben seçeyim.
Tamam. Bunu seçeceğim. Anam yine Zico çıktı lan. 3 tane sen, 3 tane ben.
Şimdi ben.
Hayır, 3 tane daha seçmedim. Bunu seçiyorum. Ronaldo, oye, bak senden daha değil. Tamam şimdi oğlum sen benden daha iyi kartlar çıkarabilecek misin? Ronaldinho falan. Bunlar senin tarafına koyalım. Ne Ronaldinho bu çocuk galiba.
Ve
Messi. Roberto Carlos arkadaşlar. Bakıyoruz.
En iyileri ben.
94, 96, 96, 97. Ben de en iyi 97. Hemen bakıyoruz. 98, 98, 96. Oğlum, çok iyi Talha ya.